Selamünaleyküm, hayırlı geceler ve hoş geldiniz. İnşallah hayırlı, güzel ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir ve inşallah da Rabbimizin iyilikler ve güzelliklerle yaşattığı kullardan oluruz rızası yolunda ve sabaha da hayırla, iyilikler ve güzelliklerle çıkaracağı kullardan oluruz ve inşallah bu dersimiz de hayırlı ve bereketli olur ve bu bölümü ne yapabiliriz? Tamamlayabiliriz çünkü çok az kalmış. Her şey Rabbimizin elindedir. Ne kadar maneviyat çalışması içinde olursak olalım, onun dilediği olur. O ne lütfederse, o hakkımızda ne takdir ederse onu buluruz. O her işimizde, o yegane mabudumuz, gerçek güç ve kuvvet sahibi olan Rabbimizdir. Rabbimiz bu dünyada bizlere bir isim lütfetmiş. İsmimizle, babamızın ismiyle beraber çağrılacağız yargılanmaya, yargılanmaya. O dehşetli hesap gününde. Bu ise şu demek: çağrıldığımızda huzuruna bize hikayeni anlat. Hayattayken birine sorduğumuz gibi hikayen ne diye. İşte önünde de bir kitap var. Ne yapıp ettiklerinin de yazdığı. Doğumundan itibaren nasıl yaşadın? Sana bir isim verdik. O isimle ne yaptın? O isimlere kullara, o isimle kullara zulüm mü ettin yoksa yardımcı mı oldun? Kendine yönelik işler peşinde mi koştun? Doğumundan itibaren nasıl bir yol izledin? Bu isimlere bizlere esasen bunlar sorulacak. Biz de hikayemiz çağrılacak. Kariyer peşinde koşanlar, bir isim yapmak için çabalayanlar, güzel bir hikaye yazmak isteyenler dünyada sadece kendilerini ve dünyalarını düşünerek, ahiretlerini de hiç düşünmeden Rabbimizin ismini hayatlarında yaşatmayı istemeyerek, onun yolunda olmayarak, onun ismiyle yaşamayarak, emir ve yasaklarına uymayarak kendilerini Rabbimize adamak yerine dünyaya adamaları, Rabbimizi yüceltme arzusuyla yaşamayarak, kendilerini yüceltme arzusu, arzularıyla yaşayarak, Rabbimize hizmet etmek yerine dünyaya kendilerine hizmet etmeleri, Rabbimizin rızası yolunda koşturanlarla bir arada olmak, onlara Rabbimizin rızası için, Rabbimizin yolunda yardım etmeye çalışmak yerine dünya için koşturanlarla bir arada olmaları, Rabbimizi övmek yerine dünyayı övmeleri, kendilerini üstün görerek Rabbimize üstünlük taslamaları, zihinlerinde Rabbimizi zikretmek yerine dünyayı zikretmeleri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Rabbimiz tarafından övülen, Rabbimizin dost olduğu ve bizlere de Rabbimizin lütfuyla, ikramıyla, takdiriyle örnek olan Habibini, biricik sevgilisini örnek almayarak dünyadaki sapıtmış kimselerin sözlerine ve yaşantılarına özenmeleri, onlar gibi yaşayıp onlar gibi giyinmeleri, onlar gibi yatıp onlar gibi kalkmaları, maneviyat çalışmasından bu gerçeklerle yüzleşmemiz de çok zor olur. Aynı şekilde kendimizi düzeltmekte, yaratılışımızı anlamlandırmak için bu dünyanın ötesine, yıldızların dahi ötesine geçmekle, Rabbimizin varlığını ve birliğini hiç tereddüt etmeden hissederek algılamakta, Rabbimizin lütfu ve takdiriyle de bizlere yolunda yardım etmesiyle de zorlukları en güzel şekilde aşabiliriz. Yapmamız gereken, üzerimize düşeni en güzel şekilde yapmaya gayret etmek, Rabbimize sığınmak, dua etmek.
Gelip geçen peygamberlerimizin hepsi bizlere Allah'ı anlatan kullardı. Onlar özel olarak seçilen kullardı. Rabbimizin peygamberliği takdir ettiği kullardı. O peygamberlerimizin kimisinin kimisinden farklı farklı olan yönleri olmakla beraber Rabbimiz ile olan o derin bağlarıyla peygamberlerimiz kavimlerine hitap ettiklerinde bizim birbirimize hitap ettiğimiz gibi, bizim birbirimize Rabbimizi anlattığımız gibi de Rabbimizi anlatmıyorlardı. Biz hayatlarımızda hiç peygamber görmediğimiz için, hiçbir peygamberle konuşmadığımız için bunun ne demek olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Ve bir daha da peygamber gelmeyeceği için bunu tecrübe edemeyeceğiz. Peygamberlerle gelen çeşitli mucizeler de görmeyeceğiz. Bu tarz bir hitabı tecrübe eden kavimlerden farkımız, diğer tüm kavimlerden bizleri ayıran fark, bize lütfedilen mucizeler, Kuran-ı Kerim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o güzide ailesi ve ashabı. Bize düşense kullara Rabbimizi anlatmak değil, kullara Rabbimizi anlatacak kadar Rabbimizle güçlü bir bağa sahip değiliz Peygamberimiz gibi. Ve bizlere de ellerimize takdir edilen hiçbir güç ve kuvvet de yok. Yani herhangi bir mucize de gösteremeyiz. Bize düşen görev hayatlarımızı Kuran-ı Kerim ile okumak olmalı. Kullara kendilerini anlatmak, Rabbimizin emir ve yasaklarını anlatmak, dünyayı anlatmak, doğamızı anlatmak, yani Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i anlatmak. Sevgiyi ve saygıyı, hoşgörüyü Peygamberimizin hayatından anlatmak, Peygamberimizi örnek alarak Kur'an-ı Kerim'in hayatımızı okuyarak yaşayışımızla kullara örnek olmak. Biz bu halde olursak en güzel tebliği de yapmış oluruz Rabbimizin lütfu ve ikramıyla, takdiriyle. Rabbimizi ne kadar anlatsak da karşımızdaki kullar bizi anlamayacaklar. Rabbimizi en güzel şekilde anlatmak için kulların da Rabbimizi bizimle beraber hissetmesi gerekir ki anlattıklarımızı kulların zihninde aynı bizim zihnimde, zihnimizde düşündüğümüz gibi yer etsin. Bunu başarabilmek için kulların arasında da sevgi bağı olması gerekiyor. Peygamberimiz Rabbimize anlattıklarında zihinlerinde yer alan düşüncelerinde Rabbimizin lütfu ve takdiriyle direkt olarak hitap ettikleri kulların da zihinlerinde yer ediyordu. Lakin bizler bunu başarmak için aramızda sevgiyle bağ kurmamız gerekiyor. Rabbimizin rızası yolunda, yoksa bu köprü inşa edilmeden ne kadar anlatırsak anlatalım bir tesiri olmayacaktır. Bu sebeple hak yolda olan kulların bir arada olması, beraber vakit geçirmesi, beraber çalışması gerekiyor. Yalnız başımıza da Rabbimizle bir bağ kuramayız. Çünkü peygamber değiliz. Rabbimizle bağ kurabilmek için hak yolda olan dostlarımıza ihtiyacımız var ki onlar ile kurduğumuz bu bağda Rabbimiz de bizimle beraber olacaktır. Rabbimizin varlığını ve birliğini en güzel şekilde hissetmek için de kullarıyla Rabbimizin rızası yolunda emredildiği gibi maneviyat çalışması ile sevgiyle bağ kurmaya gayret etmemiz gerekiyor. Yapmamız gereken kulları davet etmek, maneviyat çalışmasına davet etmek, İslam'a davet etmek, barışa davet etmek, sevgi ve kardeşliğe davet etmek.
Dünyada yaşadığımız zamanda kulların yaşadıkları gibi dünyayı yaşamak ve tecrübe etmek zorunda değiliz. Maneviyat çalışması ile Rabbimiz lütfederse zamanımızın misal beş yüz yıl ötesine değin büyük bir farkındalıkla, erdemle, tecrübeyle, gelişmişlikle yaşayabiliriz ki bunu dünyadan bir örnekle açıklamak istersek de günümüzde Amazonlarda yağmur ormanları içinde ilkel bir kabilede, mağarada yaşayan bir kul ile günümüzde bir metropolde zengin bir hayat sürdüren kula örnek verebiliriz. Bu iki kul da şayet Rabbimizi tanıma ve onun rızasını kazanma üzerine yaşamıyorsa ikisi de dünyada aynı seviyede diyebiliriz. Bu iki kul da Rabbimizi tanıma konusunda aynı imkana ve şartlara sahiptir ki İslam tebliğ edildiyse tebliğ de doğru bir şekilde emredildiği gibi olmalı, sevgiyle tebliğ edilmeli. İlk işimiz de günahlarımızdan tövbe etmek olmalı. Günahlarımızın sevaba dönüşmesi için ilk olarak günah nedir buna bakmamız gerekiyor. İçimizde saklı olan, karşıla, karşılaşmadığımız ve günahlarla ortaya çıkan kötülüğümüz, bize kötülüğümüzü gösteren günahlardır. Hayatta günahlara girip girmeme ikileminde kaldığımızda da günah işleyerek bunu görmüş oluruz. Cahilce bir iş yaptığımız için de af dileyip Rabbimizden tövbe etmemiz gerekir. Bu tövbede tekrar öyle bir durumla karşılaştığımızda bir daha o günahın yoluna dönmemek üzere olmalı. Günahın kötülüğünün farkına vararak ve bu farkındalıkla da bir daha bu yola girmeme bilincine ulaşmaktır. Bu da kulu büyüten, maneviyatta da ilerleten, kendimize yönelik bir manevi çalışma diyebiliriz. Maneviyat çalışması için de düzenli çalışma ile bu içimizdeki kötülüğü de çalışmada görerek bu günahlara girmeden ilerleyebiliriz ki Rabbimiz dilerse, lütfederse böylelikle de o günahın cezalarından, ızdırabından uzak durarak maneviyatta kendimizi geliştirebiliriz. Rabbimiz bizlere bizden daha yakın olan, bizlere değer veriyor, bizi seviyor, bizi işitiyor, bizi dinliyor, bizi gözetiyor, bizi ciddiye alıyor. Dua edelim, Rabbimizden yardım dileyelim, ona sığınalım, ona güvenelim. Allah'ım iş senindir, yardımını bekliyoruz. Ateşin içinde yanıp tutuşanlar seni övdüler, hepsi bir ağızdan sana şükrettiler. Her işi senden bilerek dediler ki hamdolsun alemlerin Rabbine. Ya Rab, alemlerde senin gibi senden başka kim var? Yüceler yücesi, merhametliler merhametlisi, mucizeler yaratan senin gibi kim var? Ve yarın inşallah geleceğe güven konusuyla kitabımıza birinci bölümünden, birinci bölüm tam olur mu bilmiyorum, işte birinci yani birinci bu okuduğumuz sıfırdı. Ön söz uzun olmasın diye ne yaptık? Sıfır koyduk başına. <laughs> Ve ön sözü tamamladık. <laughs> Ön sözü sıfır olarak gizleyerek koymuştum. Ve şimdi de geleceğe güven konusuna geldik. İnşallah Hayırlı olur bu kitabımızda ve geldiğiniz için teşekkürler. Vaktinizi ayırdığınız için çok açıklamaya gereken bir paragraf olduğunu düşünmüyorum ve ekleyeceğim bir şey de yok ve sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa bu ne olabilir? Dua olabilir. Daha iyi, hızlı ilerlemek için daha güzel, e, nasıl diyeyim, manevi olarak Rabbimize kurmuş olduğumuz bağı güçlendirmek üzerine ne yapabilirsiniz? Daha önceki derslerde söylediğimiz gibi çalışabilirsiniz, dua edebilirsiniz ve bugünler biraz soğuk geçiyor ve herkesin ruh hali iyi değil ve kulları nasıl diyeyim biraz alttan alırsak iyi olur ve herkesin biraz sevgi görmeye ihtiyacı var ve sevgi göstermeye de ihtiyacı var, anlaşılmaya ihtiyacı var, hissedilmeye ihtiyacı var. Ee, nasıl diyeyim, sistemde e, nasıl diyeyim bir sıkıntılı olduğu zaman bu tüm herkese sirayet ediyor. Aynı şekilde iyilik ve güzellikler olduğu zaman da ve iyilik ve güzellik dediğimiz şey de maneviyatta Rabbimizle kurmuş olduğumuz bağda esasen. Dünyamız değersiz, bir sinek kadar değeri yok. Ve herkese hayırlı geceler ve bol şanslar. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz.